Evet, herkese merhaba. Aşkım, bu hafta ne yapıyoruz videomuzda?
Bu hafta balık tutmayı deneyeceğiz. Çok güzel bir gün. Yağmurdan sonra. İnşallah şanslıyızdır. Bakalım. Her şeyimiz hazır.
İnşallah, evet.
Aha. Tavuk takacağız bugün.
Eşyalarımızı hazırladık.
Kola, çerez falan var işte. Güzel vakit geçiririz. Plajı göster bakalım nereye gideceğiz.
Evet, şurada aşağı ineceğiz.
Evet.
Şuraya iniyoruz. Orada balık tutmayı deneyeceğiz. Karavanımızı da buraya park ettik.
Aha.
Ee, çok uzak bir mesafe değil zaten, değil mi aşkım?
Hadi o zaman rastgele diyelim, gidelim.
Hı hı, hadi bakalım. Rastgele.
Evet, sonunda plaja indik. Az sonra balık tutma denemelerine başlayacağız. Çok güzel bir gün. Aslında yağmur var ama güneş açtı. Bizim için daha iyi oldu. Manzara süper. Bence güneşe geçelim istersen.
Tamam.
Evet, şimdi tavuklarımızı takıyoruz bakalım oltamıza.
Aslında değişik bir sistem. Herkes ekmek falan takıyor.
Biz tavuk takacağız.
Biz tavuk takacağız. Şimdi ekmeğimiz çok ufalanıyor. Bu işin de acemisiyiz. Küçük küçük takacağız böyle, bakalım inşallah. Oğlum çok büyük takmayalım da balık beslemeyelim. <laughs> Balıkları iyi beslediniz demesinler. Geçen kim dedi onu ya? Değil mi? Birisi
Bir de tutamazsak zaten tam beslemiş olacağız.
beslemiş olacağız aynen. Ama bence buna şey olur. Balık gelir yani. Bu senin mantarlı düzen.
İnşallah. Evet.
Yatacağız şimdi bunu, bakalım nasıl. Tavuktan da Ee, şöyle. Aynen. bir, iki, üç, üç tane. Hı. Şimdi gel bakalım. Sen şuraya geç.
<laughs> Karıştı mı?
Karışmadı da.
Ha.
İşte bunlar şeyi karıştırırsak şöyle göstereyim. Taşa geçmesin diye şöyle yapayım, tamam mı?
Tamam.
Yok yok, sen geri git bakalım. Tamam.
Bu şimdi böyle bekleyecek değil mi?
O bekleyecek abi.
Şurada. <laughs> İnşallah tutarız ya.
O kaybolduğunda bir şey olmuş demek.
Yani balık gelmiş demek.
Tabii. Şimdilik bu kadar. Bekleyeceğiz.
Tamam, şey öbürünü yapacak mıyız?
Yapacağım onu. Sen şimdi bunu kapat.
Tamam.
Ötekini hazır edeyim ben.
Tamam. Evet, haydi bakalım.
Ha, iyi. İyi de.
Tamam.
Bakalım hangisine gelecek.
Evet.
I think I'd be fine with losing my hearing, 'cause both of my ear canals are still searing from your words. You know I don't wanna stop interfering, but I wonder if all that's gonna do is make it worse. I think I'd be wrong to blame it all on you. You couldn't have known I wanted more than you could give. And though I never asked for anything from you, I was hoping I would get a little bit closer than I did. I turned into a shoulder you cried on. I never wanted it to go that way. I'm so foolish wasting my time on you, thinking we'd end up together one day. Lady, you can carry on weeping, but your tears gonna hit the floor, 'cause my shoulder won't be there for you no more. Won't be there for you no more. I think I better find another contender, even though I wish we'd fall in love as time goes on. 'Cause you don't have the right to all my attention, and I don't have the right to try and show you why you're wrong. I turned into a shoulder you cried on. I never wanted it to go that way. I'm so foolish wasting my time on you, thinking we'd end up together one day. Lady, you can carry on weeping, but your tears gonna hit the floor, 'cause my shoulder won't be there for you no more. Won't be there for you no more.
Evet, maalesef balık tutamadık. <laughs> Bayağı bekledik ama gelmedi.
Ha.
Kısmetimizde yokmuş. Ee, şanssızlık, yapacak bir şey yok ve biz de zaten güzel bir gün geçirmeye gelmiştik.
Şanssızız balık konusunda.
Hani olur olmaz artık balık bizim için değişiklik oldu.
Güzel oldu ya. Çok güzel bir gün geçirdik. Aha.
Uzun zamandır yapmıyorduk böyle bir aktivite, iyi oldu yani.
E, karnımız acıktı. Şimdi toparlandık. Şimdi köşede güzel bir yer çekip orada bir şeyler yiyeceğiz. Ondan sonra da artık yavaştan eve gideriz.
Evet.
Saat bayağı geç oldu.
Yasaklar devam ediyor. Ee, uzakta bir yerlere gidemiyoruz o yüzden. Ama e, aslında artık değil mi aşkım? Ya bu yaz bir proje fikrimiz var kafamızda.
Tabii yani. Karavan ruhsatı alamadığımız için bir yerde kalmıyoruz.
Ee,
E işte hani ceza falan yeriz diye. Onun için karavan ruhsatı alasıya kadar böyle idare edeceğiz.
böyle idare edeceğiz. Evet, o yüzden e, kısa kısa gezilerimiz olacak. Yani siz de hani neden böyle yapıyorlar, bir yere gitmiyorlar falan filan diye düşünüyorsunuz diye açıklama getirmek istedik.
Hı hı.
Ee, bakalım yasaklara bağlı belki gezmelere başlarız biz de.
O zaman gidelim bir şeyler yiyelim.
Evet.
Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Bu haftalık bu kadar.
Haftaya görüşmek üzere.
Bye diyoruz.
Bay bay.